Bu bölümde tef'il babı ele alınacak. Sülasi fiillere bir harf ziyadesiyle üç bab yapılmakta. İf'al, tef'il, mufaale. İf'ali daha önce anlattık. Bugün tef'ili ele alacağız. Tef'il derken mesela feriha sevindi, ferraha sevindirdi. Ferraha yuferrihu tefrih. Çekimi bu şekilde. Ferraha sevindirdi, yuferrihu sevindirir, tefrih sevindirmek. Alime bildi, alleme bildirdi, öğretti. Ve çekiminde alleme yuallimu talim. Ee, talim malum öğretmek anlamında Türkçe'de de kullanılmakta. Mazi çekimi buraya aldım. Nasara nasıl çekiliyorsa e, alleme de aynı şekilde çekiliyor. Veya ferraha aynı şekilde çekiliyor. E, alleme, alleme, allemu, allemet, allemete, allemne, allemte, allemtüme, allemtum, allemti, allemtüme, allemtünne, allemtu, allemna. Yani yek nefeste çekip bitirebilirsiniz. Mana olarak da e, her birini yerli yerine yerleştirerek manayı rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Allemtü ben öğrettim. Allemna biz öğrettik. Allemtüm siz öğrettiniz. Allemu onlar öğrettiler. Daha diğerleri de benzeri bir şekilde. Buradan muzariye geçebiliriz. Muzari aynen yensurunun çekimi gibi. Herhangi bir farklılık yok. Yansuru, yansurani nasıl çekiyorsak yuallimu, yuallimani, yuallimune, tuallimu, tuallimani, yuallimne, tuallimu, tuallimani, tuallimune, tuallimine, tuallimani, tuallimne, uallimu, nuallimu. Ve bunları uzun uzun ifade etme lüzumu hissetmiyorum. Emir olarak da alleme yuallimu, emir muzariden yapılıyor. Yuallimu, baştaki y'yi atıyoruz ve sonunda cezmediyoruz. Allim kalıyor. Allim ve çekerken allim, allime, allimu. Allimi, allime, allimne. Çekimini bu şekilde yapıyoruz. İsmi fail muallim olarak geliyor. Alleme yuallimu, yuallimu. Buradan e, ismi faili yaptığımızda muallim. İsmi mef'ul muallem. E, Türkçe'de muallimi aynen kullanmaktayız. Muallim talimde bulunan, öğreten kimse anlamında. Muallem kendisine öğretilmiş olan, kendisine eğitim verilmiş olan.
Sonu ye ile biten nakıs fiillerde mastar tef'ile vezninde gelir. Ne gibi? Velle yüvelli tevliyeten. Velle yüvelli tevliyeten. Yani burada vela kökünden geliyor ama şeddeli hale getiriyoruz. Velle çekiminde de yüvelli tevliyeten. Velle iş başına geçti demek. Yüvelli iş başına geçer. Tevliye iş başına geçmek. Bu babın en önemli bir özelliği teksir, yani çokluk ifade etmesidir. Mesela Müddessir suresinde kapasiteli birisinin kapasitesini kötüye kullanması anlatılıyor. İnnehu o fekkera iyice düşündü ve gaddara iyice ölçüp biçti. Fekkera e, düşündürdü değil buradaki mana, iyice düşündü. Gaddara takdir etti, ölçtü, biçti. E, yani böyle teksir deniyor ona. Bu bab teksir ifade eder. Ama her kelimede birebir bu manayı göremeyebiliriz. Ona da dikkat etmek gerekir. Bu babın mastar haline ulaştığımızda manayı daha iyi anlarız. Yani fiil hali, mazi muzari veya emir bize o kadar çağrışım yapmayabilir. Ama mastarına ulaştığımızda Türkçe'de bunlar sıklıkla karşımıza çıkar. Türkçe'de kullanmaktayız. Ne gibi? Ve eyyednâhu, biz onu teyit ettik İsa'yı. Bir ruhul kudüs, ruhul kudüs ile, kutsal ruh ile onu teyit ettik. Burada eyyedna, eyyede teyit etti. Ee, eyyedna biz teyit ettik. Ee, eyyede pek zihinde bir çağrışım yapmayabilir. Ama çekerken eyyede yüeyyidü teyiden çekimini yaptığımızda teyit geliyor. Mastarını çıkarırız. Veya alleme, alleme çağrışım yapmayabilir. Alleme yuallimu talim. Talimin bizdeki çağrışımı çok daha ileri boyuttadır. Başka örnekler mesela nazzefe. Nazzefe yunazzifu tanzif. Tanzif çağrışımı bizde epey vardır. Temizlemek. Nevvara. Nevvara anlamayabiliriz ne demek. Ama nevvara yunevviru tenvir. Tenvir, nurlandırmak, aydınlatmak. Kebbara. Kebbara yabancı gelir bize. Ama kebbara yukebbiru tekbir. Allah'ın büyüklüğünü ifade etmek veya bir şeyi büyütmek. Bunları ifadeden sonra Kur'an'dan örneklere geçebiliriz. وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ. Biz ona, peygambere şiir öğretmedik. Burada şiir telaffuz farklılığı var. Türkçe şiir diyoruz. Türkçe'de bayağı inceltmişiz. Ama şiir, şiir.
Alleme öğretti. Allemne biz öğrettik. Başına ma getirdik, olumsuz oldu. Ma allemne öğretmedik. Hu ona, peygambere ne öğretmedik? Eşşiir, şiir öğretmedik. Ve beşşir es-sabirin, sabredenleri müjdele. Beşşara beşaretten geliyor. Beşşara yübeşşiru tebşir, müjdelemek. Beşşir müjdele. Es-sabirin sabredenleri. Sabirin sabır. Herhalde rahat hatırda kalır. Sabredenlerin çoğulu. فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ. Nefsinizi temize çıkarmayın. Nefislerinizi temize çıkarmayın. Zekke yüzekki teskiyeten. Teskiye temize çıkarmak. La tuzekku teskiye etmeyin, temize çıkarmayın. Enfusakum nefislerinizi. Ve cennet ehli, cehennem ehli aralarında konuşmalar var. Kur'an'da bunun anlatıldığı yerde feezzene muezzinun derken aralarında bir münadi şöyle nida etti. En lanetullah ala zalimin, Allah'ın laneti zalimler üzerine olsun diye la, e, nida etti. Burada ezzene müezzin, ezine kökünden ezzene haline gelmiş. Yani bir şeyi ilan etmek. E, müezzin, Türkçe'de müezzin dediğimizde ezan okuyan kişi. Ama e, buradaki anlam o anlamda değil, ilan eden kişi anlamında. Dolayısıyla buna mana verirken bir müezzin ezan okudu şeklinde mana vermek yanlış olur. Bir münadi şöyle nida etti. Ama müezzinin de nida ettiğini, başkalarına duyurduğunu hatırlayarak aradaki alakayı görebiliriz. Kul de ki etuallimunallaha bidinikum. Allah'a dininizi mi öğretiyorsunuz? Tuallimune siz öğretiyorsunuz. Alleme öğretti, yuallimu öğretir. Tuallimune siz öğretirsiniz. E soru yaptı. Etuallimune öğretiyor musunuz? Allah'a Allah'a bidinikum dininizi. Yani bu haddinizi aşmayın anlamında. Allah size dini öğretir. Yoksa siz Allah'a din öğretecek değilsiniz. Peygamberin görevlerini anlatan bir ayet. Yetlu aleykum ayatine, peygamber size ayetlerimizi okuyor. Ve yüzekkikum, sizi arındırıyor, nefislerinizi arıtıyor. Ve yuallimukum, size öğretiyor. Yuallimu öğretiyor, küm size.
El kitabe vel hikme, kitabı ve hikmeti öğretiyor. Ve yuallimukum, ve yine size öğretiyor. Ma lem tekunu ta'lemun, bilmediğiniz şeyleri öğretiyor. Ve bu açıdan peygamber muallimdir. Ve innema bu istu muallimen buyurmuştur. Yani ben ancak muallim olarak gönderildim. Hazreti Süleyman'ın hayatından veya durumuyla alakalı bir bölüm. وَمَا كَفَرَ Süleymanu, Süleyman haşa küfre girmedi. وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا, lakin şeytanlar küfre girdiler. يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ, şeytanlar insanlara sihir öğretiyorlardı. وَمَا اُنْزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ, özellikle de Babil'de Harut Marut isimli iki meleğe indirileni öğretiyorlardı. Halbuki o ikisi Harut ve Marut ve ma yuallimani min ahad, kimseye öğretmezlerdi. Hatta yegula, şöyle demedikçe innema nahnu fitne, biz ancak bir imtihanız, fela tekfur, sakın küfre girme demedikçe insanlara bir şey öğretmezlerdi. Burada yuallimani, alleme öğretti, yuallimu öğretir, çekiyoruz. Yuallimu, yuallimani, o ikisi öğretiyor. Ma olunca da olumsuz. Onlar öğretmiyor. O ikisi öğretmiyor. Hazreti Musa ile Hızır'ın yolculuğundan bir bölüm. Gâle lehu Musa, Musa Hızır'a dedi ki, hel ettebi'uke, sana tabi olabilir miyim? Ala en tuallimeni, bana öğretmen için. Mimma ullimte, sana öğretilenden rüşte, e, bir rüşt olarak. Burada e, en tuallimeni, bana öğretmen için, mimma ullimte, sana öğretilenden. Alleme öğretti, ullime öğretildi. Ullimte sen öğretildin. Meçhul. Sana öğretilenden bana öğretmen için e, sana tabi olabilir miyim? Hazreti Yusuf'la Züleyha kıssasından bir bölüm. Ve ravedethu lleti huve fi beytiha an nefsihi derken evinde bulunduğu hanım gönlünü ona Yusuf'a kaptırıp birlikte olmak istedi. Ve gallagatil ebvab. Gallaga yugalligu taglik, kapatmak. Ebvab kapılar. Kapıları kapattı. Burada kapattı. Gallaga teksir ifade eder. Buradan hareketle pek çok kapıları kapattı veya sıkı sıkı kapattı. Bu manayı ifade etmekte.
Hazreti İbrahim ve İsmail'e Beytullah ile ilgili bir görev. Allah bunu şöyle bildiriyor. Ve ahidna ila İbrahim'e ve İsmail'e. İbrahim ve İsmail'den ahit aldık. Şöyle emrettik. En tahhira, tertemiz kılın. Tahhir tahhira. Bu da emir şekli. E, tahhara temiz kıldı. Yutahhiru temiz kılar. Emir tahhir. Bir kişiye emir bu şekilde. Ama iki kişiye emir tahhira. İkiniz temiz kılın. Beyti benim beytimi, Kabe'yi. Littaifine tavaf edenler için, taif tavaf eden, akifine ve lakifin kendini ibadete verenler için, ve rukka'u rukka rükû, rükû edenler için, es-sücud ve secde edenler için. Evimi tertemiz tutun diye emrettik. Ehli Beyt'le alakalı bir ayet. İnnemâ yuridullah, Allah ancak murad ediyor. Liyuzhibe ankumur ricse, sizden kiri gidermek istiyor. Ehlel beyt, ey ehli beyt, ey peygamber hanesinde bulunanlar, ey peygamberin hane halkı. Ve yudahhirakum, ve temiz kılmak istiyor. Tathira, sizi tertemiz yapmak istiyor. Burada yudahhiru, tahhara temiz kıldı. Yudahhiru temiz kılar. Yudahhirakum e, sizi temiz kılar. Yani başta li'den dolayı yudahhira geldi. Normalde yudahhiru olurdu. Tathira, bu da mastarı. Tahhara yudahhiru tathir. Yani tertemiz kılmak anlamında. Ve mudahhar, mudahhir tertemiz kılan, mudahhar tertemiz kılınan. Bununla ilgili bir ayet göreceğiz. Ve lehum fiha, onlara orada vardır cennette ezvacun eşler, mudahhara tertemiz. Burada e, tahhara temiz kıldı, yudahiru temiz kılar, mudahhir temiz kılan, mudahhar temiz kılınan, mudahharatun temiz kılınan eş. Ezvacun mudahhara, yani dünyada kadın da erkek de her ikisinin artıları da vardır, eksileri de vardır. Hiçbiri dikensiz gül değildir. Ama diğer alemde cennete gidenler dikensiz gül haline gelecek ve orada her iki tarafta tertemiz olacak. Ve Rabbeke fekebbir, peygambere bir emir. Ey peygamber, Rabbini tekbir et. Kebbir. Allah'ın büyüklüğünü Allahu Ekber diyerek ifade et. Ve thiyâbeke, elbiseni de fedahhir, tertemiz tut. Tahhir, tertemiz yap. Thiyâb, elbise. Thiyâb, Türkçe'de esvap olarak kullanılır. Esvap ama Türkçe'de peltek S olmadığından sin gibi bu telaffuz edilir.
Feynema tuvellu, nereye dönerseniz fethemme veçullah, Allah'ın veçi oradadır. Yani doğuda batıda Allah'ın tevhidi kıble için yönümüzü elbette kıbleye döneceğiz. Ama doğudan da dönsek, batıdan da dönsek Allah'a yöneldiğimizde Allah'a muhatap olmuş olacağız. Seyuhzemul cem'u, o topluluk hezimete uğrayacak. Seyuhzemu e, müşriklerle alakalı burada geçiyor. Peygamberimiz zamanındaki müşrikler. Seyuhzemu, bunu anlamaya çalışalım. Hezimet diye Türkçe'de kullandığımız bir kelime var. Hezime yehzemu. E, yehzemu hezimete uğrar. E, ve e, bunun meçhulu yuhzemu, hezimete uğratılır. Başına bir de S geliyor. E, gelecek zamana çeviriyor. Hezimete uğratılacak. El cem'u, cem, topluluk. Ve yuvellûne e, eddubur, arkalarını dönüp kaçacaklar. Yani Bedir'de mağlup olmalarının önceden haber verilmesi gibi. Fevelli veçeke şatral mescidil haram, fe evveli ile alakalı velli çevir. Velle yüvelli tevliyeten. Yüvelliden emir yapıyoruz. Baştaki e, y'yi kaldırıyoruz, atıyoruz. Sonunda y var, o da atılıyor. Velli kalıyor. Velli çevir. Veçeke yüzünü şatral mescidil haram, mescid-i haram tarafına çevir. Ve haythuma kuntum, nerede olursanız olun ey Müslümanlar, fe vellu, siz de çevirin. Velli bir kişiye emir. Velli, velliya, vellu. Vellu çevirin. Vucuhakum, yüzünüzü şatrahu, onun tarafına çevirin. Yani Mescid-i Haram tarafına çevirin. Salla yusalli tasliyeten, e, salatla alakalı, namazla alakalı veya salavatla alakalı. Bu kelime de yine bu babtan geliyor. İnna Allaha ve melâiketehu, şüphesiz Allah ve melekler yusallûne alen nebi, peygambere salat eder. Salat yani Allah peygamberin rahmetine mazhar kılar, melekler dua eder gibi. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler, sallu aleyh, siz de peygambere salat edin. Ona salavat getirin, bu manada olabilir. Onu teyit edin, e, davasına destek olun. Ve sellimu, ve selam edin teslime ve ona tam bir teslimiyet gösterin. Burada sallu, e, salla kökünden emir. Salla, salle e, ve sallayı çektiğimiz zaman sallu, siz salat edin. Ve sellimu, bu da selleme yusellimu teslim, sellim sellima sellimu, teslimiyet göstermek.
Peygamberimize Kur'an'ın vahyedilmesiyle ilgili ayetlerden birisi. فَاِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ, ancak biz onu sana kolaylaştırdık. Yesserna, yusur kolaylık. Yesserna, biz kolaylaştırdık. Hu onu, bilisanike, senin diline, lisanına kolaylaştırdık. Yani dil dedim ama doğrudan lisan desem o da anlaşılır herhalde. Lisanına kolaylaştırdık. Litübeşşira bihil müttakine, ta ki onunla müttakileri müjdeleyesin. Beşşara yübeşşiru, yübeşşirudan tübeşşira sen. Sen müjdeleyesin. Ve tunzira bihi, ve onunla uyarasın. Kavmen lüdde, inat eden kavmi, inat edenleri de uyarasın diye Kur'an'ı biz senin lisanına kolay kıldık, kolaylaştırdık. Ve beşşara müjdeledi anlamında, büşşira müjdelendi. Bunun meçhulü. Nasara yardım etti, Nusira yardım edildi. Beşşara müjdeledi, büşşira müjdelendi. İşte cahiliye Arabının kıza bakışı. Ve izâ büşşira ahaduhum bil unsa, onlardan biri kız evladıyla müjdelendiğinde zalle veçhuhu müsvetten, yüzü simsiyah kesilir ve huve kazim, içi öfkeyle dolu olduğu halde. Yani nereden kızım oldu ki diye bundan rahatsızlık duyar. Beşşara kelimesinden e, ismi fail yapacağız. Beşşara e, yübeşşiru. Buradan ismi fail mübeşşir geliyor. E, alleme yuallimudan muallim geldiği gibi mübeşşir. Ve mübeşşiri çektiğimizde e, mübeşşirun, mübeşşirani, mübeşşirune, mübeşşiratun, mübeşşiretani, mübeşşiratun. Mübeşşiratunu şimdi ayette görmüş olacağız. Ve min ayatihi, Allah'ın ayetlerindendir. En yursiler riyaha, rüzgarları göndermesi, mübeşşiratin, müjdeleyici olarak. Burada mübeşşirat e, cem-i müennes olarak gelmiş. Çünkü rih kelimesi, e, riyah kelimesi zaten müennes kelimelerdendir. Böylece bu derste tef'il veznini ana hatlarıyla görmüş olduk. Sizlerin de dikkatini çekmiştir. Kur'an-ı Kerim'de bu kelimeden sıkça var ve çekmesi çok da zor değil. Ve manayı nasıl etkilediği örnekler üzerinde gösterildi. Bunun ismi faili nasıl oluyor? İsmi mef'ulü nasıl oluyor? Mazinin meçhulü nasıl? Muzarinin meçhulü nasıl? Bunlarla alakalı örnekler gösterildi ve emsalleri Kur'an-ı Kerim'de başka ayetlerde de görülebilecektir. Bunlara dikkat edildiğinde kelimenin köküne inebilirseniz oradan manaya daha rahat ulaşabilirsiniz.